Teşekkür ederim. Ananı avradını, o ne lan? Bu harbiden bu böyle terbiyesizce bir şeydi. Kalp kıran tarzdan. Hocam bir bakacağım. Bir fotoğraf çekiyorum. Çektim.
Bo- bombaya mı gitsek? Şu bizimki gidiyor, ölürse bombaya gidelim. Aldı orayı, ilerliyorum. Yok kimse herhalde.
Nakım var.
Bu, tava falan atıyor, trollüyor galiba.
Onun avradını ne koydum lan?
Solo, I'm solo on the east side of the map.
Ya aa! Var mı?
Araç sağımızdan.
Geliyor geliyor geliyor.
Araç geliyor.
Ve önümde önümde önümde.
Benden mi geliyor? İki takım. Şey, bir takım. Nak bir tanesi.
La öl la.
Diğeri de şu kayada kayada. Nak o da. Diğeri de burada. Öldü.
Öldü.
Çok katkım oldu. Teşekkür ederim.
Onun ne avradını be.
Bütün asistleri çektim ben. Bütün katkıyı ben yaptım Recep.
Ha.
Oo, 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 orada dolu. Hemen güzel bir pozisyona çevirmemiz lazım oyunu. Oranın cıvkı çıktı hocam.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Aa!
Ne yapar ne?
Aa! I am not dead ulan! Alamadım ulan tekerini. Oğlum nasıl alamadım tekerini?
Self-hatred, forget what I'm saying. And where the beat go? Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Sonra birazcık daha genişletebiliriz de şimdi dur bekle, şurayı bir atlayalım. Şurayı temizleyeyim, anlatacağım. Evet, atladım arkadaşlar. O zaman hemen genişletiyoruz birazcık daha.
Da geliyor. Nerede Yağız?
Devam ediyor abi. Los'a doğru. Yo geliyor geliyor geliyor. Allah ben çarptım. Ben öleceğim yüksek ihtimal ama sıkıntı yok. Deniyorlar bir şeyler benimle ilgili.
Hepsi low, hepsi low, hepsi low. Hepsi low, hepsi low.
Bir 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 son!
Geldi.
Motherfucker!
Öyle değil B atır kanka B. O Kar doksan sekizde öyle değil B sıkılır kanka, anladın mı? Şimdi sana sıkıyorsun ya, ben de senin kafana sıkıyorum kanka. Hadi bakayım yavrum. Yallah. Çık lan oyundan. Bir tek ben oynuyorum.
When you walk in a therapy session. Ah!
Hocam şimdi sıra bende.
<laughs>
İki aracın arasında galiba süründü.
Hocam.
Sol üst. Solun. Kayada tekrar. Galiba.
Merhabalar.
Lan sağda. <laughs>
Abi cidden öyle atladın mı aşağı oğlum ya? Oğlum sapık mısın ya? Böyle bir atlayış mı var ya? Döner vururlar kafana öyle tepe. Sapık ya. Hiç beklemiyordum var ya. Çünkü yani öyle bir atlama şekli yok kral. Ops. Ha böyle de bir sıkma şekli yok hani. Hani. Aynen aynen şu aynen ikiler dörtler falan hep dolu. Onu satayım, ne oldu lan öyle? Oğlum klibini alsanız onun.
Ne oldu?
İzleteceğim bak. An anlatamam. Ya şöyle vuruş yapmamı engelleyebiliyor mu? Engelleyemiyor kankam şimdi. Hoppa Gangnam Style. Hey G G man. G G man. G G man. Hey G G man. Bir flick koymuşum yani. Bu çocuk var ya, bir de oyunu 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 oynamayacak.
Diğeri nerede?
Üst kat üst kat üst kat.
Bak abi bu ne ya böyle? La abicim lan alo. Ha! Ha! Sokarım he. Oğlum ne oluyor lan? Ya sal beni arkadaş, ben gidiyorum buradan ya. Bu ne?
Hoşçakal Erkin Kobay. Kendine iyi bak. Böyle kanka çocuk. Böyle yani. Bu ne oğlum, şu oyunun mekaniklerini biri düzeltecek mi artık ya? Böyle bir mekanik var mı abi? Aa, ananı satayım, o ne oğlum? Flash'ın güzelliğini kes. Hmm.
Can you be so good by driving and aiming? How can you be so good at that? Tell me. No, no. What's serious?
Ya nasıl ağlıyor?
Bence nak alırsak oynayalım ya. Çok safe ortası kaldı.
Şimdi ben burada tren gelene kadar fightlasam. Acaba ne düşünüyor? Aklından ne geçiyor lan şu an? Hocam aklını şey, kendini onun yerine koy ve aklından ne geçtiğini bir cümlede yaz. Öyle öldün. Üzerine söylediğin ilk cümle. Küfür varsa lütfen sansürleyin. Teşekkürler.
Oğlum tara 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 tara.
Aldım tekerini, aldım tekerini. Hadi bakayım.
Abi tava yapalım mı? Bir delilik yapalım mı? Burada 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 burada.
<laughs> Tamam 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 tamam. Anasını satayım.
Bir tane var, bir tane var. Helal.
Next game. Abi adam nasıl vurdu beni ya? <laughs> Aldı gibi.
Hadi be.
Diyorlar. Sürücü nak, bir nak daha. Bir nak daha. Wipe.
Gel sen be. Sen nesin ya? Şşt.
Abi pıtır pıtır ya.
Diğer balıklarda öldü herhalde ya.